Hepinize merhaba hile sever kardeşlerim. Önceki videomuzda bildiğiniz gibi hilenin kurulumunu yapmıştık. Bu sefer hilenin kullanımını göstereceğim size. Ee, tam gösterememişim size. Mahcup oldum biraz. Ee, o yüzden size göstereceğim. Ayarları bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer otopod kullanıyorsanız hiç bunları açmayın, şu ikisini. Hiç açmayın. Eğer otopod kullanmıyorsanız bunları açın. Ben bin yapıyorum. Siz de bin yapabilirsiniz. Ee, şu time e, iki yüz elli yapacaksınız. Bunu bin yedi yüz veya bin beş yüz yapacaksınız. Ne kadar fazla yaparsanız e, o kadar oynatma riskiniz artıyor maalesef. Şimdi e, size bir de hız, hızı göstereceğim. Shift'e basınca, Shift V yapınca hızlanır. Ve bakın istediğiniz kadar gidin. Ama sürekli Shift'e basmayın, oynatabilir. Arada elinizi Shift'ten çekin, normal yürüyün. Bak mesela normal yürüyorum şu an. Bekledim biraz. Biraz bekledim. Basın sonra Shift'e. Böyle böyle işte arkadaşlar. Şu F P S oranınız kırk beşi geçince Shift'e basmaya başlayın. Bunu istediğiniz kadar yapın arkadaşlar. Bak mesela iki yüz yaptım ben. Nasıl olacak şimdi? Gördünüz mü? Bayağı hızlandı. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bayağı hızlanıyor. Her neyse şu an iki yüzde kalsın. Ben size bir de hileyi göstereyim. Arkadaşlar e, skill'leri aldığınızda burada otomatik skill basar. Şuradan tikini açıyorsunuz. Şu tiki var ya. Açıyorsunuz işte hangi skill istiyorsanız. Bu otomatik item toplama. Range'i açıyorsunuz arkadaşlar. Pick enable'ı açıyorsunuz. Bunu sıfır yaparsanız direkt yere düşer düşmez alır. Ee, bu spam bot. Bu P M'den yazar. Bunu fazla girmeyin diyorum. Çünkü nasıl desem oyundan atabilir. S A yazalım mesela. Görüyorsunuz. beş binde şu an beş saniyede bir S A yazar. Mesela yani. Her neyse. Ee, chat var mesela burada. Bu da şey sohbet şeyi. Sohbet satırına yazıyor. Bunları tam olarak ben de bilmiyorum. Gerçekten kusura bakmayın bunlar için. Tam bilmiyorum bunları. Ee, radar bilmiyorum bunda. Bizim asıl önemli olan yer burası. LevelBot. Şimdi göstereyim size hileyi kısaca. Bakın. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Gezerek keserseniz nasıl level atlıyor? Kaç level olduk hemen bakayım bir saniye. Ha bak oynattı mesela. Neden oynattı? Çünkü biz o shift ayarı var ya iki yüz yaptık. Onu düşürmeliydik. Bir de benim internetimden kaynaklı oluyor yani. Benim internetimden kaynaklı oluyor bu. Yapacak bir şey yok. Bakın şimdi. Açalım tekrardan. Arkadaşlar ben e, normal oynarken kesinlikle hile kullanmıyorum. Ya neden kullan e, neden kullanın diyorum. Neden size bu hileyi tanıtıyorum? E, o kadar hile varken siz emekle kasarsanız bu haksızlık ve ayrımcılık olur. Haksız mıyım? Bence haklıyım. Yani o kadar bot var. M iki bot kullananlar var. Yanlış anlamasın G M abiler falan. E, G M'ler yanlış anlamasın tamamen izler, izlerlerse falan. Abi banlamıyorsanız, I P ban atmıyorsanız onlara Diğer arkadaşlar da kullanır. Bunlara, buna hakları var. Adalet denilen şey böyle bir şeydir. Tamamen böyle bir şeydir. Ben haklı olduğumu düşünüyorum bu konuda. I P ban atmıyorsanız on-, onlara bize de atamazsınız abi. Hatta ben hilecilerin S S'ini alıp, e, G M'lere gönderiyorum bile yani. Ama onlara I P ban atmıyorsanız, normal ban atıyorsanız bize de öyle yapacaksınız yani. Ban atacaksanız bize de normal ban atacaksınız. I P ban atmayacaksınız. Adalet kavramı budur. Adamlar günde üç yüzden para kasıyor yani. Koyuyor orkların oraya, ork dişi kasıyor. Günde iki yüz tane ork dişi kasıyor. Tanesi yüz elli K'dan kaç para yapıyor yani. beş tane çar bıraksa bir günde, e, bir günde bir çardan iki yüz ork dişi alsa bin ork dişinden yüz elli K'dan hesaplayın işte. En az yüz elli M falan yapıyor işte. Yani adalet kavramı budur. Gördüğünüz gibi kasılıyor. Bir saniye. E, durun bakalım. Kaç level olmuş? on iki level olmuş çar. Görüyorsunuz kaç dakikada kaç level olduk hemen. Bir de ikinci köyde falan açarsanız daha hızlı kasılırsınız. Veya vadide. Yani bu şekilde kasılıyor. Bir de shift'e basarak kesmeyi deneyeyim. Fazla shift'e basmayın. Ee, oyun atar dediğim gibi. Görüyorsunuz dağların üstüne çıkabiliyoruz. Koruma falan etkinleştirilirse. Aynen bakın. Oyunda koruma var mesela. Bu, bu güzel bir şey. Koruma etkinleştirildi, gördünüz mü? Dağlara çıkamıyor millet. Yani bazı yerler var çıkabiliyorsunuz. O ayrı bir şey de. Her neyse. Para ver, hileye para vermeyi, vermek istemeyenler bu yolu deneyebilir. Ücretsiz, ücretsizdir tamamen bu hile. Ee, kesinlikle keylogger falan atmayacağım. Yani öyle bir şey yok keylog. Yani ben, ben yapmam en azından. Çünkü ben de gö- gösteriyorum bu hileyi size. Keylog falan asla yok. Kendim bile indirdim gördüğünüz gibi. Size göstermek için. Hile benim değil zaten. Bir kanaldan aldım. Ama video benim tamamen. Ben açıklamaya hilenin linkini bırakıyorum zaten. Siz oradan indirirsiniz. Bir şeyler yaparsınız artık, ne diyeyim. Görüyorsunuz bu şekilde kasılıyor. Mesela hız, test, hız testi yapalım bir de. Bir dakika, satıcı nerede bakalım. Aa, şurada bir emekçi arkadaşımız kasılıyor. Helal lan sana. Vallahi bak böylelerini seviyorum ya. Helal olsun adama. Ama yani hileciler olduğu için emekle kasılsan ne olacak abi? Eski T R yok yani. Y- yalan değil yani bu. Eski T R yok. İnternet bu sefer uğraştırmıyor. Güzel. Eski T R gerçekten de yok arkadaşlar ya. Bak bence bu arkadaş bile suç atmak istemiyorum ama hile kullanmıştır. Kesin ya. yüzde yüz eminim. Adam kahraman olmuş. Nasıl oluyorsa. Bakayım balık botu var mı burada? Normalde oluyor balık botları. Aa, bu C H'de yok. Engellemişler. Güzel. Balık botu bu arada paylaşır mıyım? Bilemiyorum. Elimde var mı şu an? Yok maalesef ama bul bulursam paylaşmaya çalışırım yani. Önce tabii ki ben para kasarım balık botuyla. Yanlış anlamayın yani balık botu. Yani nasıl desem. Neyse bilemedim işte.
Böyle işte koşuyorsunuz hızlı. Bakın. Dur bakayım şu özellik çalışıyor mu? Metin dedektörü hilesi. Aa, gördünüz mü? Bakın. Fazla uzaktaki metne yapmıyor ama yakındaki metne nasıl gösteriyor metin dedektörüyle. Görüyorsunuz zaten, bak nasıl kesiyoruz. Bence gayet güzel bir özellik bu da metin dedektörü. Ücretsiz bir hileye göre efsane bir hile bence. Görüyorsunuz zaten. Range de açık olduğu için direkt slotlar ölüyor. Bir şeyler atmadı zaten. Normal. Kaç level olduk artık. Böyle işte arkadaşlar. Nasıl yapıldığını öğrendiniz. Ee, kurulumunu gösterdim önceki videoda. Bunda da ayarlarını gösterdim. Ayarlarını yaparsınız. Kullanırsınız yani. Ben tamamen bunu ne için paylaşıyorum? Başkaları hile kullanırken siz emekle kasılırsanız bu nasıl desem yanlış anlamayın. Enayiliktir yani. Yani kesinlikle diyorum bakın. Enayiliktir. Ne söylüyorum? Adam okey kartlarını almamış lan. Hile açmış. Yani net söylüyorum yani. Enayiliktir eğer millet herkes hile kullanıyorsa siz tek başınıza emekle kasılıyorsanız bu enayiliktir. Bu arada her serverda çalışıyor bu hile. T R'nin her serverında. İsterseniz P V P hilesi de paylaşabilirim. Ama P V P, P V P'de de hile kullanılmaz yani. Çok saçma. Bilemiyorum artık. Her neyse. Bu videoluk bu kadardı. Videomu izlediğiniz için te- teşekkür ederim hile sever kardeşlerim benim. Sağlık. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Sağlığınıza dikkat etmeniz dileğiyle. Malum ortada virüs var, koronavirüsü var. Ben şahsen dikkat ediyorum kendime. Siz de, de dikkat edin lütfen. Ee, Allah korusun bulaşır vesaire. Dikkat etmeniz, dikkat etmenizi umuyorum gerçekten. Her neyse bu video bu kadardı. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.